Gelelim on dokuzuncu yüzyılın en önemli olaylarından birine, yani İtalya'nın siyasi birliğini kurmasına. Bildiğiniz gibi ilk başlarda İtalya'da şehir devletleri vardı. Yani birleşmiş bir İtalya yoktu. İtalya Milli Birliği'ni kurmak için bin sekiz yüz yedide Carbonari adlı bir örgüt kuruluyor. Bu gizli örgüt bin sekiz yüz yirmi bire gelindiğinde bağımsızlık ve birlik yanlısı ilk isyanları çıkarıyor arkadaşlar. İtalya'nın kuruluşuna öncülük edecek krallık Piemonte Krallığı. Bu isyanlar başta başarısız oluyor. Çünkü Avusturya parçalı halde bulunan İtalya coğrafyası üzerinde baskı kurmuş ve İtalyan devletinin kurulmasını önlemişti. Piemonte Kontu Fransız İmparatorluğu ile anlaşıyor ve Avusturya'ya karşı ortak mücadele kararı alıyorlar. Bu savaşlar sonucunda Piemonte'nin toprakları genişliyor. Kırım Savaşı'nda Piemonte de katılıyor ve Avrupalıların desteğini yanına alıyor. Prusya'nın bir yandan Avusturya'yı, diğer yandan Fransa'yı yenmesi İtalyanlara tarihi fırsatı veriyor. Ve İtalyanlar bin sekiz yüz yetmişte Roma'yı Avusturya'dan alarak İtalya Devleti'ni kuruyorlar. Evet, İtalya Devleti'nin kuruluşu deyince aklımıza ne gelecek? Önce küçük şehir devletleri halindeydi. Piemonte'nin önderliğinde Avusturya ile savaşıyorlar ve bin sekiz yüz yetmişte Roma'yı alarak Avusturya'dan bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Böylece bin sekiz yüz yetmişte İtalya bağımsızlığını ilan ediyor ve dünya siyasetine katılmaya başlıyor. Gelelim Almanya'nın siyasi birliğini sağlamasına. Arkadaşlar Almanya siyasi birliğini Prusya önderliğinde sağlıyor. Prusya'da önemli olan da Bismarck. Alman devlet adamı Bismarck ne yapacak? Almanya'nın siyasi birliğini kurmasına öncülük edecek. Önce Prusya bin sekiz yüz altmış dörtte Danimarka'yı, bin sekiz yüz altmış altıda Avusturya'yı yeniyor ve daha sonra en önemli savaş bin sekiz yüz yetmişte Fransa'yı Sedan Savaşı'nda yeniyor ve bu savaş sonrası imzalanan anlaşmada ilk defa Almanya devletinden bahsediliyor. Böylece Almanya bin sekiz yüz yetmiş birde siyasi birliğini tamamlamış oluyor. Böylece dünya kamuoyuna iki tane yeni devlet katılmış oluyor. Bunlardan biri İtalya bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yetmiş birde de Almanya. Almanya dünya liderliğini oynadığı için ileride Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına da neden olacak.